Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar, kontenjan çalışmaları ne durumda, ne gibi çalışmalar yapılıyor biliyorsunuz ki müfredat ve kontenjanlarla alakalı bazı duyumlar alıyoruz. Ve bu duyumlar nedir, ne gibi çalışmalar yapılıyor, kontenjanlarla alakalı çalışmalar neler? Biraz bunlarla alakalı konuşmak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Türkiye'de binlerce öğretmen atama bekliyor. Her yıl milyonlarca kişi KPSS sınavına giriyor. Bunların da nereden baksanız 400-500 bin tanesi eğitim fakültesi okumuş ya da formasyon almış atama bekleyen öğretmenler sınava giriyor. Tabii ki güzel sıralamalar yapılıyor, güzel puanlar alınıyor ama bazen bazı alımlarla bu puanlar ya da sıralamalar bir değere kavuşmuyor, yani böyle sıkıntılar olabiliyor. Şimdi bu yıl ne gibi şeyler bizi bekliyor? <clears throat> Şubat'a kadar atama yetişir mi? Kontenjanlar nasıl olur? Biraz bununla alakalı konuşmak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin 68 bin öğretmen açığının var olduğunu maliyeye iletmişti. Bununla alakalı bakandan aslında top çıkmış oldu. Biraz maliyeye kalmış oldu. Maliyenin vereceği karara göre veya bütçelere göre bu atama gerçekleşecek. Tabii ki 68 bin açığı ne kadar verilir, ne kadar verilmez bunu bilmiyoruz ama bazı videolarımızda yorumlar yapabiliyoruz. İşte bu kadar olabilir, şu kadar olabilir falan gibisinden diye. Ama burada önemli bir husus var. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in demiş olduğu bir adil, adaletli bir alım söz konusu. Şimdi siz adil veya adaletli alım söz konusu derken şeyi düşünmeyin. Yani her branştan 1000 alım ya da her branştan 2000 alım gibi düşünmeyin. Her bir branş kendine göre, mesela sınıf öğretmenliğinin kendine göre bir açık sayısı var, özel eğitimin kendine göre bir açık sayısı var veyahut tarih ya da sosyal bilgilerin de kendine göre bir açık sayısı var. Ve bunların oranlarına göre olacağını düşünüyorum ben. Mesela şöyle diyelim. Açık sayısının %50'si belki de olacak tüm branşların. Yani adaletli ve adil dağılım derken böyle oluyor. Çünkü bazı arkadaşlar beni eleştiriyor bu konuda. Diyor ki hocam diyor işte her branştan diyor bu kadar alım olur mu? Bizim diyor alımımız düşecek, zaten çok alım yapılıyor bizim bölümde gibisinden diye. Benim dediğim bu değil arkadaşlar. Benim dediğim açık sayısındaki orana göre. Mesela 2000 açık sayısı olan bir bölümde %50'si ne kadar yapıyor? 1000 yapıyor. 10.000 açık sayısı olan bir bölümde %50'si ne kadar yapıyor? 10.000'in yarısı 5000 yapıyor. Böyle düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Yani adil veya adaletli derken ben bundan kastediyorum. Büyük ihtimalle böyle olacak. Adil veya adaletli derken her bölümden 1000 ya da her branştan 2000 gibi olmaz. Neden olmaz? Sınıf öğretmenliği mağdur olur, özel eğitim öğretmenliği mağdur olur. Yani bazı bölümler mağdur olurken bazı bölümlerde mesela 100-200 atanan bölümler var. Bunlardan da 1000-2000 gibi bir alım olmayacağını varsayarsak bizim dediğimiz mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki alım konusu, ne kadar alım yapılırsa o kadar iyi olacaktır. Bir yandan da mülakat söz konusu. Mülakatla alakalı şu anlık bir açıklama yok. Şu an olacak gibi tepkiler veriliyor. Ama ne Cumhurbaşkanı'ndan bir haber var ya da Milli Eğitim camiasından da farklı bir haber yok son durumlarda. Bekleyip göreceğiz. Kontenjanlar ne olacak? Atamalar ne olacak? Mülakatla alakalı sonuçlar ne olacak? Biz zaten gerekli açıklamalar yapıldığı zaman kameramızı açıp yorumlarımızı yapıyoruz değerli arkadaşlar. Yani dediğim gibi ayrıyetten de atama Şubat'a kadar yetişir mi? Mülakat söz konusu. Mülakatın ne kadar uzayacağı, mülakat sistemi nasıl kuracakları aslında söz konusu. Eğer mülakatı yapacaklarsa ve sistemini iyi kurarlarsa Şubat ayını yetiştirirler diye düşünüyorum. Ama mülakatı çok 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 uzatırlarsa belki çok daha farklı zaman dilimlerinde de belki göreve başlama durumu olabilir. Ondan dolayı bekleyip göreceğiz. Şu anlık yorumlarımız böyle. Alımlar, mülakat, işte atama süreci nasıl geçecek? Yorumlarımız böyle. Umarım daha adil, daha adaletli, daha hakkaniyetli ve kimsenin hakkını yenmeden bir alım olur. Bizim temennimiz bu yönde. Geçen gün video çekmiştik. Dedik ki mülakatsız 68 bin atama talebimizdir diye. Bunun yine arkasındayız. Mülakatsız 68 bin öğretmen ataması yapılsın. Ücretli öğretmenler artık ücretli öğretmenlik sistemi kaldırılması lazım. Çünkü çok az düzeyde maaş ve sigorta konusunda sıkıntı yaşıyor öğretmenlerimiz. Yani eğitim sistemi aslında kadroya dönük olursa ve öğretmenlik okumuş kişilerin yaptığı bir mecra olursa hem eğitim seviyesinin daha yükseleceğini hem de Milli Eğitim camiasının daha saygınlık gören bir kurum olacağını düşünüyorum değerli arkadaşlar. Benim videom bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.